Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Paybox uygulamasından çok kolay para kazanmamızı sağlayan çok güzel bir uygulamayı göstereceğim arkadaşlar size. Uygulamanın adı Paybox. Arkadaşlar öncelikle uygulamayı açıklama kısmından indireceksiniz benim verdiğim linkten. Sonra benim açıklama kısmına bıraktığım referans kodunu buraya referans kodu gir kısmına yazacaksınız. Siz de fazladan para kazanacaksınız. Ben de fazladan para kazanacağım ve kolaycana para kazanabileceğiz arkadaşlar. Uygulamaya geçecek olursak arkadaşlar on dak- on beş dakikada bir görevler geliyor. Bu görevleri yaptığımız takdirde e, paralar falan kazanıyoruz. Mesela YouTube kanalına abone ol diyor. Oradan abone oluyorsunuz, size bir otuz kuruş veriyor, elli kuruş veriyor. Artık e, ne veriyorsa bilmiyorum ama mesela bu haftanın para kazananları nereden bakılıyordu? Şuradan ben ee, nereden bakacağım? Görev geçmişi, ödeme falan var. Ama nereden bakacağım onu bilmiyorum. Görev yapa tıklayayım. En çok kazanılanlar mesela. En çok kazananlar Ahmet Hakkı var. dört yüz doksan dokuz lira kırk beş kuruş kazanmış. Arkadaşlar iki yüz lira yaptığınız takdirde paranızı çekebiliyorsunuz. Yani hedef iki yüz bin yapmak, iki yüz lira yapmak. iki yüz bin ne ya? Hedef iki yüz lira yapmak ve iki yüz lira yaptığınız takdirde paranızı çekeceksiniz. Mesela Ahmet Hakkı parasını çekebilir ama çekmemiş daha. Mesela en altta Kadir Ü var. üç yüz elli beş lira yapmış. Biz de daha yeni yükledik arkadaşlar. beş dakika içinde üç lira on sekiz kuruşu yaptık. Ve ben de dedim ki ben kazanıyorsam benim sevgili ailem niye kazanmasın? Ve uygulamayı sizlere göstereceğim. Bu arada arkadaşlar daha demin beş altı tane görev yaptığım için böyle dört göreve düştü. Demin de videoyu çektim ama yanlış bir şeyler oldu. O yüzden e, silmek zorunda kaldım. Ama dört görevde videomuzu bitireceğiz. Arkadaşlar mesela, mesela diyor soru cevapla bunlar. Ama üstlerde mesela abone ol falan da var. Oradan da para kazanıyorsunuz. yirmi altı kuruşluk bir soru var. Bu arada arkadaşlar e, telif yememek için bazı yerleri kesmek zorunda kalacağım. Reklam gelmemesi adına. Mesela ilk sorumuz neymiş? Sattığınız ürünü klasiklerden oluşan bir set olarak tanımlıyorsanız nerede çalışıyorsunuz? Klasiklerden oluşan bir set. Kuyumcu. Kuyumcu abi. Kuyumcu değil mi? Kuyumcu ya. Klasiklerden oluşan bir set. Durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar orada durdurmasam telif yiyebilirim çünkü hemen reklam geliyor. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Bu arada o sorunun cevabı neydi çok merak ediyorum. Ee, işte sorun tek sıkıntısı soruyu bilmediğinizde bakiye hesabınıza bakiye eklenmemesi. Şu an mesela kırk iki bin yüz kırk iki mesela çoğaldı, kırk bir azaldı, kırk bir bin dört yüz elli dokuz oldu, kırk bir bin iki yüz altmış oldu. Anlık kullanıcı var. Ee, mesela şu an onlar da bizim gibi görev yapıyorlar. Gittikçe düşmeye başladı. Mesela şimdi çoğaldı. Neyse hemen biz diğer soruya geçelim bakalım neymiş.
Hangisi doğru yazılmıştır? Bilader, oksijen, şemsiye, Rix. Bilader. Bence şemsiye doğru yazılmış. Evet arkadaşlar, doğru bildik. Burada durduracağım. Ve bakiyemize para eklenmeye başladı ve üç lira kırk altı kuruş oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir şekilde para kazanabiliyoruz. Mesela şurada otuz üç ve otuz üç kuruş iki tane soru var. Onları da bilirsek altmış altı kuruş olacak ve dört lira on iki kuruşumuz olacak. Bakalım bilecek miyiz soruları. Geleceğe Dönüş film serilerinde zaman makinesi olarak hangi araç kullanılır? Zaman makinesi olarak bence bisiklet mi? Zaman makinesi olarak hangi araç kullanılır? Araç diyor. Otomobil mi? Bisiklet mi? Motosiklet değildir yani. Uçak. Ben otomobil diyeceğim ama evet doğru. Burada durduracağım arkadaşlar. Ve bakiyemize para eklenmeye başladı ve üç lira yetmiş dokuz kuruş oldu. Son sorumuz artık neymiş? Sandalye dağılımı ifadesi hangisi için kullanılır? Sandalye dağılımı. Bence Adalet Sarayı değil. Sandalye dağılımı. Adalet Sarayı olabilir mi ya? Üniversite sandalye dağılımı, T B M M. Ee, bir borsa diye isim var çünkü çok değişik geldi borsa ama yanlışmış. Evet arkadaşlar, böyleydi. Mesela şu an on üç dakika elli saniye sonra yeni görevler gelecek diye. Hatta bildirim de geliyor on üç dakika elli saniye sonra. Biz şu an görevlerimizi yaptık. on üç dakika sonra tekrardan görevler gelecek ve yapmaya başlayacağız. Her on beş dakikada bir böyle görevler geliyor. Yapa yapa iki yüz lirayı tamamlayacağım. Siz de benim verdiğim, eee, referanstan şu referans kodu gir kısmına yazacaksınız arkadaşlar. Her ikimiz de para kazanacağız. Her türlü yani daha da çok iki yüz lira yapmak için bir adım daha kolaylaşacak işimiz. Mesela referans kodunu şu an ben göremiyorum. Oraya tıklamak istemiyorum çünkü özel bilgiler falan gözüküyor. Açıklama kısmına bırakacağım. Siz de o link açıklama kısmındaki referanstan, eee, benim referansımı girebilirsiniz arkadaşlar. Uygulamanın linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Videomuz bu kadar da umarım beğenirsiniz. Kanalımıza hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.